Hepinize merhaba arkadaşlar. Bombastik, bombastik. Size şimdi oyun açacağım. Oyun oynayacağız. Bakın oyunumu açtım sizin için zorluklarımı çekmeyin diye. Şöyle karakterim çok kötü. Zıpla. Yürü. Yani her şey yapar komutlu bir bebek. <laughs> Şimdi ilk önce sizle bir şey yapalım. Çekelim işte onu. Ne deniyor ona? Bakın arkadaşlar şuraya kadar yürüyorum. Size her zaman göstereceğim. Ama böyle nasıl desem biraz zorlanabilirim çünkü iki tane telefon aynı anda kullanmak biraz zor da. Arkadaşlar çaktırmayın, bir tane bebek var. İkide bir tabletim oluyor. Ağzına sıçacağım artık yeter yani. Arkadaşlar paramın olmadığına bakmayın. Kendim harcadım. Ya bu ses ne? Buna koyayım. Şunu. Şöyle şunun iki tane koy. Arkadaşlar gemim bok gibi oluyor. Her zaman size söylemek isterim yani. Kanıtlarım da var. Şurada seslerim bok gibi, hastayım biraz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kim ne oldu? Şu kapı koyun ne bokuma yarayacaksa. Şöyle şunlardan koy 2-3 tane. 5 tane demek isterim hocam. Şöyle şunlardan da koy. Koruyucu hocam yani. Koruyucu çok güzel bir gemim olacak. Onu herkes kabullensin. Yani şöyle. Şöyle. Sadece korumalı bir gemi olsun. O benim için yeter. Bir sonraki oyunumu siz seçin. Şöyle bir bokoşki oldu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şimdi <laughs> bunu biraz büyütelim. Benim çok eşyam yok. Yani eşyamın olmaması benim için güzel bir şey. Sevmiyorum çok eşyaları olan. Benim bir kuzenim var. Hayvan kadar eşyası var. Kuzenimin de inşallah bir gün kanalı olacak da olmayacak da götoşki götemoşki. Yani ters çevirdim kamerayı. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şöyle düzelttim zaten de. Action Jackson motherfucker. Hop hop hop. Hemen şöyle oturalım. Ay bismillah. Bakın arkadaşlar yola çıktım. Kesin ölüyorum şu anda. Bakın şöyle. Ananı öldüm lan. O kadar kolay beklemiyordum. Arkadaşlar 2-3 saatlik bir oyunda ben çok zorlandım. Bir gün çok zengin olacağım. Size çok güzel videolarım olacak. Yani saçlarımı da isterseniz yani yorumlara kestir diyenleri de kestireceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zarlara tıklayın. Belki <laughs> şaka yaptım. Belki haberdar alırsınız. Yani bu benim ikinci videom oluyor. Günde iki kere çek. Günde 5-10 tane çekerim.
Öpücüklerimi götürüyorum. Böyle deprem, sel olanlara da buradan selamlarımı gönderiyorum. İnşallah ailelerini kaybetmemişlerdir. Görüşürüz. Bay bay.